Kıymetli dostlar, uzun bir aradan sonra sizlerle yine güzel bir bahçe çalışmasında hep beraber olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Kıymetli Adem Sarı kardeşime ve babasına sonsuz teşekkür ediyorum. Bugün benim ürünü kullanmanın ikinci yılını başlatacağız. Yazın geç başladılar. Sanırım 3 sefer kullandınız.
Yani 3 sefer kullandık abi.
3 sefer kullandılar ve oradaki başarıyı azından çoğundan gördü bu kardeşlerimiz, bu beyefendi. İsminizi alabilir miyim?
Mehmet.
Mehmet Bey, Mehmet Sarı. Burası Çarşamba'nın hangi köyü?
Kara Mustafalı köyü.
Kara Mustafalı. Çarşamba Kara Mustafalı köyündeyim. Ve bu zamana kadar da uzun zamandan beri pek de görüşmedim. Öyle randevulu bir şekilde de olmadı. Bugün beyefendi beni aradı. Sürpriz yaptı. Abi gelir misin dedi ya. İlle bir bahçemi bir gör falan dedi. Öyle ümit ediyorum ki pek bize fazla bir şey söylemedi ama kenarından köşesinden anladığım kadarıyla sezonu güzel bitirdiler. Doğru mudur Mehmet Bey?
Aynen öyle.
Bir alabilir miyim o sezonu nasıl bitirdin? Ve sezonda yani 3 sefer kullanmana rağmen bitkinin daldaki performansını ve daldaki gelişimini anlatacağım.
Aynen.
Evet Mehmet abi.
Yani şimdi daldaki gelişim güzel ve döküm üzerine bir önceki yıla göre bu bahçe 12 dönüm bir arazi. 1900 kilo aldığım yerde 2600 kilo.
Fark.
Ve
Fark olarak 600 kilo fark, 700 kilo civarında bir fark verdi.
benim ürünü bir yıl önce kullanmadı ha. Yani döllenme olduktan sonra 2021'in kaçıncı ayında kullandın?
Onu da 2021'de kullandım.
Bu çok önemli.
Şubat'ta. Şubat'ın 15'inde kullandım. Başladım.
Şubat'ın 15'inde
Aynen.
Şubat'ın 15'inde başladık.
başladın.
Şubat'ın 15'i.
Mart'ta atamadık.
Peki
Mart'ın sonunda attık. Hava yağışlı dolayı.
burada emsal bahçelerdeki durumla, yani diyelim ki amcaoğlu, dayıoğlu, komşun, orayla kıyasladığın zaman onların hasat sonrası fındıktan aldığı başarıyla sizin aldığınız başarı arasında
Şimdi şöyle söyleyeyim. Hemen bitişi benim amcamın.
he,
Gerçi o bahçe yeni yetişiyor. Aynı arazi.
aynı yaşta
Yok yaş o bahçe söküldü, yeniden dikildi bilmem ne, yeni bahçe daha.
he,
Kendi o taraf kullanmadığı halde ben burada kullandım ve onun kullanmadığı yerde randıman bakımına baktığın zaman 53'e 55. Kullanılan bahçe 55 randıman, kullanılmayan bahçe 53.
evet, 53.
Fidesi de buradan alınma fide oranı.
Peki boş oranı nasıl?
Aynı fide bu bahçeden alır.
Boş oranı nasıl?
Boş olanın normal ortalamanın dışında, yani öyle aşırı bir derecede boşluk yok. Ha, patozun attığı, arkada attığı şeyler var. Ben patozun teklime attığı çola girene bakarım. O patozun arkasına atmış, o şey yapmıyor, onu o kadar şey yapmıyor.
Oğlunuz gelirken bir şey söyledi arabada da yani ne kadardı? Sen onu bana şimdi söyle.
Ya yine çıkıyor da bizimkinde o kadar boş çıkmadı.
Boş oranını azalttı.
Azalttı tabii, azalttı.
Doğru mu?
Yani ondan önceki seneye göre azalttı tabii.
Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, gördüğüm kadarıyla 3 sefer uyguladı bu arkadaşımız ve döllenmeyi güçlendirme zamanı 11. ayın sonu 12. ayın ortalarıdır, 10'una kadar. Ama bizim ürünü ikinci aydan sonra geçen yıl kullandı, 3 sefer kullandı. Belki bir sefer daha kullansanız bambaşka bir sonuç elde ederdiniz.
Yani bir fark da ederdik tabii.
O şansımız neden kaynaklanıyor? Şimdi bir başka birinin traktörü kendi aletimiz olmadığı için bu dallarda yatıyor.
He.
Yattığı için bu sefer adamın yeni traktör oluyor.
Giremiyor.
İçeriye sokamıyorsun. Hani yüzün kızarıyor adamın 200 milyarlık traktörü sok dalların içerisinde fındık dallarına çizdi.
Evet.
Yani biraz da gecikmemiz ondan kaynaklı.
Neyse teknik sorundan dolayı beyefendi bir sefer eksik kullandı veya iki sefer eksik kullandı. Buna mukabil bizlerden memnun herhalde. Doğru mu?
Ben durumdan memnunum yani. Memnun olmasaydım bu sene tekrar da yapamadım.
He, memnun. Çağırmazdım. Bakın şunu bir daha çeker misin Adem kardeşim? Şimdi burada ilginç bir durum. Bu çakıl fındıklar arkadaşlar döllenme veya püskül olayı bugünlerde erken döktü. Ama biz şurada şunu görelim. Sayın abim çiftçi Mehmet Bey gel şuraya.
He.
Şuradaki bana
Evet.
karanfilleri gösterebilir misin?
Evet.
Her gözenen, evet, her gözenen uçlar arkadaşlar kıpkırmızı.
Şunlardan çıkacak yani. Evet. Şurada.
Doğru mudur?
Aynen öyle.
Bir de burada Mehmet Bey'den ve Adem kardeşimizin huzurunda, sizlerin de karşısında şunu dile getiriyorum. Her gözenek arası arkadaşlar verime yatacak gözenekler 2 parmak veya 3 parmağın üzerinde olmayacak. Bizim buradaki bu gözenekler arası kaçar santim hocam?
İki parmak.
2 parmak.
Aynen.
Ortalama 3 santim. 3 santim, 3,5 santim.
3 santim. Evet. Tam verime yatma durumu. Bir de bu sürgünlerimiz geçen yılki sürgünler.
Evet.
Bunun bu yıl verime yatması için arkadaşlar bu sürgünleri, bu ışkınları, yeni ışkınları doyuma ulaştırmamız lazım. Yani meyve doğumu yapacak gözeneklerin gelişmesi lazım. İşte bizim hasat sonrası 10. ayda attırmaya çalışmamızın yegane sebebi bu.
Anladım.
12. ayın işte tozlanma, işte 1. ve 2. ayda tozlanma diyorum. Biz araziden konuşuyoruz.
Dönemi.
Doğru mudur?
Evet.
Aynen.
Doğru. Şimdi tozlanmanın da güçlü olması için yine diyorum ki arkadaşlara ya ne olacak, bir gününüzü alır. Atın.
Doğru mu?
Aynen öyle.
Dönümüne 3 litre sarfiyatınız olacak. Yani ne zaman bu? 11. ayın sonu 12. ayın 10'una kadar.
Aynen.
Bir de bakın arkadaşlar şu anda dolunay. Bundan sonra bahar beslemelerinde dolunay dönemine dikkat edin. Beslemelerinizi dolunay döneminde yapın.
Öyle.
Ama sonbahar mevsiminde de hilal ay dönemine dikkat edin.
Tarladayız abi, orada konuşma yapıyoruz.
Ben sizlere sizlerden istirhamım bu.
Tarlaları şey yapıyoruz. Size 2 dakika hemen atla gel.
Yani bizim kardeşlenmemiz burada yine dolu dolu konuşacağım. Bizdeki dal kardeşlenmesi dediğimiz, kardeşlenme dediğimiz fonksiyon güçlü mü?
Güçlü.
Güçlü.
Çok.
Peki bu kardeşlenmelerin %80'ini verime yatırmış mıyız?
Yatın.
Yatırdık. Bundan başka öyle fazla bir şey konuşmamıza acaba gerek var mı bilmiyorum. Konuşma sırası çiftçimizde.
Ben
Kardeşim genç bir çiftçi olarak.
ya Adem abi ben memnunum. Şöyle bir şey oldu. Yani fındığın boyu bile kısaydı. Yani bu tarlanın hani yükseklik seviyesi kısaydı. Yani ışkınları bu kadar yoktu. Bu ışkınlar. Yani ilacı attıktan sonra boyu bile uzadı yani. Boyunun farkı bile oldu yani.
Değil mi? <laughs> Belki
Önemli olan bizde şimdi şu dal görünüyor. Şu dallar bu gövdeden şu kardeşleri kopması.
bak arkadaşlar ben sıradan bir dal daha çekiyorum. Öyle gelişi güzel değil. Bakın hepsi konuşuyor yani, buyur. Bir de bir şey daha belirtmek istiyorum. Bakın burada verime gel. Gel hocam. Şimdi az önce baktık da bahçeye girişi de. Bakın şurada arkadaşlar fındık vermiş.
Evet.
Bak fındık vermiş. Fındığın dip sapı. Bak fındık vermiş. Fındığın dibinden yine gözenek patlatmış. Bak yine gözenek patlatmış. Fındığı vermiş. Tamam mı? Fındığın dibinden yine gözenekler patlatmış. Yani biz bakın şimdi burada da var bakın. Fındık vermiş. Normalde uç kurusu olarak geri gelmesi lazım. Doğru mu?
Evet.
Yani bizim yapraktan, daldan beslediğimiz, besleme yaptığımız Aysa Organik'in hüneri burada. Yani bunu bilhassa yani bir sefer attım da ben fayda görmedim veya şöyle oldu, böyle oldu cümleleri bize biraz uzak arkadaşım. Mutlaka ve mutlaka bir farkındalığı vardır. Hep beraber bunu yaşıyoruz, görüyoruz. Ne diyelim? Hepimize hayırlı olsun. Çiftçilerimize hayırlı olsun. Ben burada
Nasıl şimdi şu dal sıklığı daha biraz daha seyrelmesi gerekir.
Mehmet Bey seyrilmesi lazım. Şeylerimizi, fındıklarımızı ne kadar bunları geniş tutarsak mesela şurada şu dal bakın arkadaşlar bir şey daha belirtmek istiyorum.
Biraz daha açmamız gerekiyor.
Bak Mehmet Bey şurada içeri gitmiş bu dal. Bu dalın şunu al. Tamam mı? Bunu veya aç şöyle.
Onu çıkar. Bir şekilde.
Bunu mesela şu içeri giden dalı şuradan kes.
Merhaba abi, hoş geldin.
Veya ilk git şuradan kes. Bak ilk yıl şuradan kes. Şu karşıdaki dala vurmasın. Mesela şuradaki dalları kesin.
Ustam hoş geldiniz.
Ocağın içi, eyvallah sağ ol. Ocağın içi ışık görmesi lazım.
Aynen.
Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz beyefendi.
Siz de hoş geldiniz.
Şeref hoş.
Şeref, sizinle mi görüştük?
Şeref.
Evet.
Yok, ben aynı bunu söyledim size.
Yok.
Öyle mi?
Aynen.
Tamam, memnun oldum. Şimdi biz bir kişiye ürün verirken arkadaşlar memnuniyetlik varsa bir başka komşusuna da öneriyorlar. Ben o nedenle bu çiftçi arkadaşlara şükran borçluyum. Teşekkür ederim her şeyden önce. Bir miktar faydasını gördüyse komşum da görsün diye mücadele veren biz Türk çiftçisine, kültürüne sahibiz. Sizlerin huzurunda ve bu arkadaşlara da tebrik ve teşekkür ediyorum. Şimdi siz de herhalde adaysınız kullanmaya.
Evet.
Doğru mu? Olumlu bir şey.
Ben geçen sene kendim kullanmadım. Ben Mehmet abinin ilaçlarını attım.
Öyle mi?
Aynen bizim ilacları aldık.
Ha.
Yani deneyelim dedik.
Siz mi? Oh ne kadar güzel. Bir farkındalığı gördünüz.
Deneyeceğiz, bakacağız. Farkındalığı Mehmet abi gördüyse ben görmedim. Ben daha denemedim.
Sen hasat sonrası gelmedin mi?
Yok, ya hayır tamam fındığı güzeli de.
He, tamam.
Ama yani şey olaraktan
Tamam o zaman <laughs> şimdi değerli arkadaşlar, sonuçta bir şekilde güzelliği vatandaş bir yerlerde bulmuş. Bu güzelliği de sizlerle paylaşmak bana onur vermekte her şeyden önce. İşte biz araziden konuşuyoruz diyoruz. İnşallah değerli dostumun da bahçesinde bu başarıyı çok çok göreceğiz. Ben yine Mehmet abime sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Böyle canı gönülden çiftçiliğe gönül vermiş, bir şeyler yapmak için bir şeyler araştıran arkadaşlara gerçekten şükran borçluyum. Hepsine huzurunuzda teşekkür ediyorum. Umarım daha güzel şeyler olacak. Hep beraber omuz omuza verdiğimiz sürece bu başarıları da sizlerle paylaşacağız. Saygılar, sevgiler.